Bu ne? Hmm, Ne aldın oluyor?
Sıkmamak gerekiyormuş.
Ortadaki al- alaydık. Neyse.
Alamıyoruz, denedim.
İyi. Ben oyna dedim zaten sana değil. Alamadığını ben de biliyorum sana.
Ha, ha tamam. Bekle.
Dön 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 dön
Tamam, puzzle var kanka ve puzzle çok basit gibi.
dön dön
Yo yo ya, direkt puzzle var ya ve çok basit bir puzzle gibi gözüküyor.
dön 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 dön.
Aynen. Anladım puzzle. A-
Amına kodum. <laughs> Sen sen o benim içimden geçip gider. Umut. Umut bir şey yap, dayak atarım bak.